Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Ramazan ayı dolayısıyla üyelerine yönelik iftar programları düzenledi. Tüm komite üyelerine yönelik düzenlenen iftar programlarının sonuncusu dün akşam yapıldı. İftar programında dokuzuncu ve on birinci komite üyelerini İTSO Başkanı Metin Çelik, İTSO Meclis Başkanı Akif Aslan, Yönetim Kurulu ve meclis üyeleri karşıladı. Ramazan ayının manevi atmosferini birlik ve beraberlik içerisinde yaşayan katılımcılar, edilen duaların ardından oruç açtılar. İftar programı sonrası konuşan Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, tüm üyelerin Ramazan ayını kutladı.
Ramazan ayının bereketini ve manevi huzurunu paylaşmak amacıyla bir araya geldik. İftar sofrasında bir araya gelmek sadece karın doyurmak için değil, aynı zamanda birlikteliğimizi, dayanışmamızı ve kardeşliğimizi pekiştirmek için önemli bir fırsat oluşturdu. Bu güzel duyguyu sizlerle beraber odamızda yaşayalım istedik. Bu sofrada hep birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Ramazan ayında tuttuğumuz oruçların, yaptığımız duaların ve gerçekleştirdiğimiz yardımların kabul olmasını diliyorum. Ramazan'ın getirdiği manevi huzurun tüm yaşamımıza yansımasını ve iş dünyamızda da daha güçlü bir dayanışma ruhunun ortaya çıkmasını temenni ediyorum.
İTSO Başkanı Çelik, yönetim olarak Isparta için yaptıkları çalışmaları anlattı.
Yine üreticilerimizden gelen istek üzerine serbest bölge yapımıyla ilgili bir talep geldi. Bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Keçiborlu Belediye'mizin de bize arsa temini konusunda yardımcı oldu. Yine vekillerimizle birlikte gerekli izinleri aldık, müsaadelerini aldık. Şu anda Keçiborlu yakınında bu bölgede inşallah fizibilite çalışmalarını tamamladık. Kısa sürede tamamlama çalışmalarımız devam ediyor. Yeni bir organize sanayi bölgesi araştırmamız devam ediyor. Şu anda mevcut O S B'miz kendi imkanlarıyla bir miktar genişlemiş durumda. İnşallah orası da kendi bünyesinde gelişmelerine devam ettirecek. Ama yapabilirsek yeni bir arazi bularak da dördüncü O S B çalışmalarımız devam ediyor. Deri ihtisas ve karma organize sanayi bölgemizin de genişleme çalışmalarına tamamen destek veriyoruz. Çünkü Isparta'mızda iş yeri ihtiyacı, arazi ihtiyacı işverenlerimizi sıkıntıya sokuyor. Buranın da gelişmesi en büyük isteğimiz.